Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saplama ligine devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki maç Arnold kırmızı kart açık.
Mikrofonun açık mı? İnşallah.
Açık olduğu zaman üstte nokta geliyor. Bunu yine anladım.
Öncekinde neydi anlamadım.
Ne?
Öncekinde neydi anlamadım.
Öncekinde mikrofon kısmı yoktu. Sonradan fark ettim. Köşedeymiş. Bu benim kadro. Arnold cezalı bir maç. Bu da abimin kadrosu arkadaşlar. Az kadroyla çıkıyor. Önceki maç yedek kadro çıktı. Çiğ kadrosu. Süper Lig. Yendim üç iki. Şimdi oyuna geçelim.
Bir dakika. Bir.
Arkadaşlar ilk on bir değişikliği yaptık. Bu benim ilk on birim. Ee, Cucurella ile Frank Nistelrooy'u aldım. Abiminki de değişmiş bu arada. Saplama makinesi abimin kadro. Başlayalım o zaman. Hazır ol. Hazır ol. Basılı sonunda. Bu arada formalarımızı Dümbük Store'dan alabilirsiniz diye.
Everybody, and welcome to today's match.
<laughs> Şaka yapıyorum. Aşağıdan bir like, bir abone eksik etmeyin. Nistelrooy'dan bu maç beklentim var. Yukarı baktığına göre o Rospi'nin.
Topa hiçbir şekilde dokunmadan hep top gidiyor işte. İşte ben böyle bir aklı oynuyorum. Gel yanıma. Ben de topu aldım yanıma.
Trivela mı vurdu, bana mı öyle geldi sanki? Dışarıya vurmuş gibi gördüm.
Teknik direktörü değiştirmiyor. İkimizin de zaten o Jose Mourinho. Hangisinin olduğu
İkimizde de gözüküyor. Benimki değişmiş. Ben değiştirmiş olabilirim de bende de Jose Mourinho geliyor.
o zaman değiştirmiyor.
Dönmüyor ki ekran. Neyse at gitsin. Kasmasan iyi olur oyun.
Ben niye oynuyorum yani? Teknik yönetmen
Uf.
Aa, Silva Rafa Reina. Bu arada çok güzel bir pas. Vur oğlum.
Gol!
Silva! Rafa Reina.
Trivela vurdu bu arada.
Ayağının dışıyla.
Canımızın içiyle.
The goal scorer for Atletico Mineiro after nine minutes is number twenty-seven, Rafa Silva.
Rafa Silva. Rafa Silva. Hoş geldin Rafa Silva. Var ya sen Silva.
Dışıyla vurmamış. Burnuyla vurmuş.
Ha. Ben de düşünüyorum.
Neyse ilk pozisyonu izledim. İkinciyi geçtim. Durdurup da tekrar.
Aha bu sefer ilk golü ben attım bak.
Öncekinde de ilk sen attın.
O zaman ilk önce Tony Adams, Rodri, Rafa Silva ama pas geçmedi.
Ekrana reklam gelmesi çok.
Bak yine benim. Oho. Götünde bok kalan oluyor. Pasın yine bok gibi. Son.
Bu da yine ters oldu. Lionel Messi.
Evet.
Bu sefer de benim hatamdan sana geldi. Ronaldo e, yıllardır oynadığı Messi'si daha ikinci golünü attı.
İlk defa. İki, ikinci mi? Ben ilk defa attı gördüm.
Adam top atıyor ve daha hiçbir gol katkı sağlayamadı bu adam.
Goal. After twenty-four minutes is
Bir tane şöyle bir golü.
Asist bile yok ne için?
number fifteen, Lionel Messi.
Asisti ben yaptım herhalde. Bilmiyorum, hadi bilmiyorum.
Lionel Messi.
İyi ki vurdum orada yine. Kaleciden sekti gol attım.
Lionel Messi.
Öbürü de iyiydi. yüz beşim geç bak, basıyorum basıyorum işlemiyor. Oo. Hı. Hı.
Üçüncü golü bu arada.
Yok. Altıncı gol.
Ne var abi? Daha ben bir bomba attım, bir de kaleciyle karşı karşıya attım.
The goal after forty-nine minutes is number eighteen, Son Heung-min.
Vallahi hep unutmuşsun. Elim kırıldığından sonra ben hep elimi düşünüyorum. Hep elimi düşünüyorum. Bilmiyorum. Rodri olabilir. En son Van Bommel kaptırdı, geri kaptırdı.
Son Heung-min.
Rodri.
Son Heung-min.
Vay adam dördüncü asistini yaptı. Son şu asist yapan ikinci asist oldu.
Birinci kim?
Çok
<laughs> İkisi de yüz altı.
Benimki stoper oynayabiliyor. Sen oynayabiliyor musun? Ama yazık.
İlk defa top kaptı valla. Çok iyi bir oyuncu değil.
üç bir oldu. Berat geri dönüyor arkadaşlar oyunlara.
Eskisi gibi oynamaya çalışıyor.
Rıdvan mı ne bu?
Ruud van Nistelrooy.
Oo Berat sen Rıdvan'ı bakıyor.
Nistelrooy bu arada. Şöyle bir tatlı var ya Nistelrooy.
Fazla oyuna benzemiyor ama Berat ya topu.
Oh. After sixty-two minutes is number nineteen, Ruud van
Nistelrooy'un saçı Messi.
Oo Messi'nin coştu.
Nistelrooy.
Messi'yi ben oynatmadıydım da.
Ruud van Nistelrooy.
Arda Güler'i aldıydım.
He sen Messi oynatmadın ki.
Ruud van Nistelrooy.
Ben Messi'yi oynatmadıydım. Kendi kendine ilk on bire girmiş yani.
Valla. Messi.
Vuramıyorum. Gitti Tadic'tekini atıyor. Böyle uları ısıza.
Ya öyle de.
Kafa yerine ayakla atsam daha şanslıydık. Amına siktiğimin Arda'sı.
Bak yine pasım geçmedi. Ha. Okazaki. Ronaldo asist. Hem de mükemmel ya. En çok gol atan ikinci oyuncu oldu üçüncü gol.
Senin oyuncu benim oyuncudan şöyle böyle yaparken gol at.
The goal scorer for Atletico Mineiro after eighty-one minutes is number nine, Shinji Okazaki.
Ronaldo'nun şutlarına bak. Oo. Evet, güzel bir yönetmenler var. Güzel bir yönetmenler var. Biraz Ronaldo falan. Baresi, beleş baresi ama
Paralı diden hala abi. Parazitli de.
bak ben oraya vermedim. Mesela tamam böyle daha iyi oldu. Tamam sakin.
Gol! Vay, Okazaki Ronaldo ikilisi. Ronaldo onuncu golünü attı. on on on. Ben bitti demeden bitmez. Resul Baba.
The goal scorer for Atletico Mineiro after eighty-five minutes is number seven, Cristiano Ronaldo.
Arada daha sekiz gol var ama bir gol daha yeter.
Adam sekiz gol var, dokuza çıksın o zaman.
Ne oldu lan? Aa, ben de son değişikliğimi yapmadım. Yani yani yani.
Benim bitti mi şimdik? Kalan ara mı? Bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Yok bitmedi, benim bir değişikliğim daha var. beş ya. Değişiklik sayısı.
Aa, tamam böyle oldu.
İki tane defansif oynatıyorum bak. Üç tane defansif oynatıyorum.
Substitution on the field, number nineteen, Van Nistelrooy.
Orta saha üç defansifle. Defansifler hep forvet amına.
Coming on to replace him
Defansa çektiğim halde şey oluyor.
O zaman ileri çektim.
is number twenty-one, Didier Drogba.
Hala çekmiyorum seni. Sen ol.
Çektim mi de ileri gidiyorlar.
Substitution.
Sana verdiğim pası sikeyim şunu. Onu kastım. Aha. Vitinha. Victor Osimhen. Okazaki. Çita gibi koşarsın hadi. Evet.
O ortamı açtın.
Ne oldu lan?
<laughs>
Lan değişik bir şeye bastım böyle oldu. Ne oldu ben de bilmiyorum. Alakasına bastım yanlışlıkla. Bir şeyler yaptım da ben de bilmiyorum ne yaptım. Hadi bakalım. Osimhen ayağından cumhuriyet diye aldılar ama Okazaki araya girdi.
Six added minutes has been indicated.
Victor Osimhen! <laughs> Osimhen!
Niye böyle ya benim defans?
Victor Osimhen! Oğlum benim adım Resul diyormuş ya. Resul, Resul.
Benim adım da Berat abi, tamam.
The goal scorer for Atletico Mineiro, number forty-five, Osimhen.
Okazaki. Bu maçın yıldızı Okazaki. Geri döndü.
Mal mal oyun oynuyor. Ben gidiyorum ta ileride.
Ay.
Ben ileride ana atıyorum, geride ana atıyor gerizekalı.
Bağırma amına koyarım seni. Altı altı vermiş, hadi oynayabiliyorsan oyna. Mükemmel tarihi geri dönüş yaz baba bunu da. En iyileri biziz.
Yuh, yukarıdan at. İstedim mi yukarıdan atıyorum piç.
Allah sana amaç veriyorum. Hadi git kalene. Koparma. Hadi. Bravo. Ah be kaleci bitti ve maç.
Bitti zaten.
Berat şeyini bitirme biliyor musun? İlk yarı durdurma şimdi şey var ya.
Bingo.
Evet. Çıktığın on bire göre çıkartım ha on bire. Orada de, orada değiştirdin ya hani o maç içerisinde girdikten sonra değiştirdi ve o gözükmüyor.
Zaten çıktığım on birden çıkıyorum.
Benim ilk seçtiğim doğru.
Şey görüyorum. Santrafor.
Ki
Rodri.
O S hadi bak.
Yine Van Dijk. <laughs> Siktirin gidin amına koyduklarım.
İşte hak yersen haksız olun. Yine gelin yarrağın.